Kadın demek üretmek demek, çalışmak demek, başarmak demek. Kadın demek ana demek. Kadın demek güzellik demek. Toplumu yetiştirmek demek. Kadın her şey.
Bir kadın eğer isterse neler yapabilir sizce?
Kadının yapmadığı bir şey yoktur.
Kadın istediği her şeyi azmederse ve isterse başarabilir.
Bence kadının evde oturması çok saçma. Sosyalleşmeyen kadın geriye gitmiş. Aile de geri gider, ülke de geri gider. Bence bir kadın çalışmalı ama kendi işinde, ama becerebildiği her işte çalışmalı.
Köyleri dolaştığımda çok büyük bir yanlışa şahit oldum. Şehirden köye göç eden insanlar köy hayatına adapte olmak yerine... Peki daha önce Germiyan isminde bir köy duymuş muydunuz?
Oh oh canım köyüm diyorum. İyi ki buralarda doğmuşuz diyorum. İyi ki buralarda dünyaya gelmişiz diyorum ben.
Eğer bu ismi şu an duyuyorsanız emin olun ki burada iyi bir şeyler olduğu için. Hatta birazdan sizi çok şaşırtan ve gururlandıran bir hikaye tanıklık edeceksiniz. Şu an Germiyan köyüne doğru gidiyoruz. Açıkçası ben de çok heyecanlıyım çünkü bir kadın bulunduğu bir şehri nasıl değiştirebilir? Onu yerinde inceleyeceğiz ve yerinde göreceğiz. Burası Germiyan. Bir zamanlar çok sessiz ve ismini bile çok fazla bilen yoktu. Bir fikir, bir cesaret, bir adım. Hepsi küçük başlar ama bazen o küçük adımlar bir bölgenin kaderini değiştirir.
Boyama işleri olmasaydı bu köy bu kadar meşhur olamazdı. Küçücük bir köydü burası, 50 hane bir köydü.
İlk zamanlar köylü çok bir çiçektir, bir böcektir gibi düşünse de ama köyü dünyaya tanıttı.
Tatil cenneti diye bildiğiniz sahil beldelerinin gölgesinde kalmış ama içinde sessiz bir değişimin filizlendiği bir köy.
Ya burada hiç olmayan bir şeyi buraya yerleştirmek, anlatmak, uygulamak gerçekten zor. Çünkü ilk başta hep söyledikleri şey sen deli misin? İşte
Evet, bu köyde bir kadın var.
Yaprağını yapın, birinin üstüne çiçek yapın, olur mu?
Ne şöhret için, ne para için. Çünkü bu değişime hem kendisinin hem de bulunduğu coğrafyanın ihtiyacı vardı. Sadece bir şeylerin değişmesi gerektiğine inandığı için yaptı. Ve o inanç bugün tüm dünyanın dikkatini çeken bir hikayeye dönüştü. Bir zamanlar adı bile bilinmeyen bu köy bir kadın sayesinde dünyanın dört bir yanından gelen turistleri ağırlıyor.
Köyümüze renk getirdi. Köyümüzü yurt dışında bile köyümüzün ismi çıkıyor artık.
Çoğu vatandaş Germiyan köyün ismini duydu. Nuran Hanım sayesinde duydu. Resimlerle, televizyonlara çıkmasından.
Her şekilde büyük bir katkı sağladı köyümüze. Köyümüzün ismini duyuran bir kişi varsa Nuran Erden'dir.
Özellikle yaz sezonunda tur otobüsleri geliyor. İnsanlar renkli duvarların önünde fotoğraf çektiriyor. Köylünün el emeği ürünlerini satın alıyor. Eski taş evlerin altındaki küçük kafelerde oturup çay içiyor.
Yerlere bastıracaksın. Topladık. Bunu tabii ondan sonra zeytinyağını biraz içtikten sonra ağzında geveleyeceksin.
Hatta artık kamu kurumları burada özel etkinlikler düzenliyor.
Acılığı anlayacaksın. Bir tarafında acı.
Düşünün, bir zamanlar unutulmuş bir köy şimdi İzmir'in en çok konuşulan yerlerinden biri. Peki bir kadın neden böyle bir şey yaptı?
Evet. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyidir. Sen nasılsın?
Biz de iyiyiz.
Öyle değil işte, söylemem, çok gizli diyeceksiniz ama anlamıyorsunuz arkadaş ya.
Niye gizli? Allah.
Çok gizli, iyi izleyeceksin.
İyi tamam iyiyiz.
Ha.
Bizim göremediğimiz bu köyde ne var?
Şimdi biz arkadaşlarla 2014 yılında toplandık. Köyü tarımdan turizme geçireceğiz. Ben böyle söyleyince hemen diyorlar ki tarımı niye bıraktınız? Kardeşim bırakmadık ya, birazcık da gençler yapsın arkadaş. Ya da bana söyleyenler yapsın, niye bıraktınız diyenler yapsın biraz da tarım bakalım nasıl oluyormuş.
Hikayenin merkezinde bir kadın var. Nuran Erden.
Bu ben, bu annem.
Ama bu hikayede dikkat çeken sadece onun sanatı değil, aynı zamanda köyün bulunduğu coğrafi konum. O yüzden gelin Nuran Erden'i tanımadan önce o toprağı, o köyü tanıyalım. Çünkü her hikaye doğduğu yerle anlam kazanır.
Turizm çok fazla yoktu bizim köyde zaten.
Sadece önceden sahil tarafında evi olanlar geçiyordu. Ama şimdi gün içerisinde sadece köyü gezmek için, görmek için gelenler oluyor.
Biz saklı kent gibiyiz. Ne sahile yakınız ne Çeşme İzmir yoluna yakınız. Biz böyle arada derede kalmış bir köyüz ya.
Burası Ege'nin kalbinde saklı bir tarih. Az önce köyde yaşayan bir abinin kafasında gördüğümüz bir bez vardı.
Orijinali aslında bu.
Genelde aslında onu puşi olarak bilirler ve Türkiye'de doğuda veya güneydoğuda daha çok popülaritesinin olduğunu biliriz. Halbuki
Başka yerde poşu diyorlar ama biz tartı deriz. Tartıyı bu şekilde bağlarlar. Şuradan başına döndürerek, yani orijinal germiyanlı bu. Bunların hepsi Allah rahmet eylesin. Burada kapıların önünde sandalyelerin üstünde bir şeyler, bahçede yetişenleri, çocukların, torunların yetiştirdikleri satıyorlardı. Ve o yüzden tarladan sandalye markete, sandalyelerde sattıkları için sandalye market diyorlardı ve bunlar öncülerinden, yani bu sokakta satış yapanların öncülerindeki insanlar bunlar.
duvarları görüyor musunuz? Bakın.
Taşları yerleştirerek duvar örmüşler. Ne kadar sağlam olduğunu aslında şu duvarlardan bile ölçebilir. Duvarların kalınlığına bakın. Hemen pencere kenarından görebilirsiniz arkadaşlar duvarların kalınlığını da. Bir günümüzde yapılan evlere bir bakalım. Bir de yıllar önce, belki de bu ev 100 yıllık ve aradan yıllar geçmesine rağmen hala duvarları yıkılmamış, dimdik ayakta. Bir tarafında Urla, bir tarafında Alaçatı. Biraz ileride Çeşme, hemen yanında Ildır. Hepsi birkaç kilometre mesafede.
Hem Urla'ya hem Çeşme'ye yakın olmamız bizim gelişmemizi biraz daha geriletti. Ha bu avantaj mı dezavantaj mı? Ah, yani tam karar veremiyorum.
Ve bu bölgede elektrik üreten çok fazla rüzgar türbini görebilirsiniz. Devasa boyutları var.
Gerçek ismimiz Germiyan'dır. Eğer Kermen dedikleri zaman dışarıda yahut yazıldı mı çok kızarız. Bizim köyümüzün ismi Germiyan'dır.
Ama Germiyan uzun yıllar boyunca hep arka planda kalmış. Oysa bu köyün hikayesi Ege'nin en eski hikayelerinden biri. Tarihi Germiyanoğulları Beyliği'ne kadar uzanıyor. Ve belki de en ilginç olanı şu. Bu bölgedeki ilk Türk köyü olduğu rivayet ediliyor. Çevresindeki köyler Rum köyüyken Germiyan Türk köyü olarak varlığını sürdürmüş yıllarca. Yüzyıllar boyunca Rumlar ve Türkler bir arada yaşamış.
741 yıldır bu topraklarda yaşayan Türkler olarak biz varız yani bu köyde. O yüzden biz çok eski köyüz diyor.
Siz burada köylü olarak mı Rumca biliyorsunuz yoksa komşulardan?
Sako. Eskiler, hayır, eskiler Rumca bilirmiş.
Yok, konuşmayı bilmeyiz biz.
Rum'la oturmuşlar. Biz bilmeyiz. Biz onlardan duyduğumuzu.
Kelimeler olarak biliyoruz birkaç. Tabii bundan önce burada da Rumlar yaşıyormuş ama bizimkiler Rumlarla birlikte yaşamış fakat buralara yerleşmeyi becermiş. Hani biz mübadelede değişenlerden değiliz. Çok eski Osmanlı döneminden bile önce. Düşün beylikler zamanı olduğu için zaten buraya geldikleri için Germiyan koyu mutlaka adını demişler ve o yüzden köyün adı Germiyan.
Çocuk piron ne demek?
Çatal.
Çatal. Sako ne demek?
Bak bu setre de bilmez.
Setre. Ceket. Ha, ceket. Erkeklerin giydiği takım elbise diyeyim.
Şeker. Erkekler.
Ha. Kıvırık ne demek?
İşte
Şarap koymak yeri. Kıvrık büyük. Küp.
yok kıvrık bir tek var. Küp zeytinyağı ama kıvrıklara biz şey koyardık canım benim.
Küp. Ha, ama şarap da konurmuş. Zeytin, incir gördük. Kuru üzüm.
İncirle üzüm basılırdı tabii ki.
Evet. Rumlar buradan kaçtı ne? Koca koca küplerin karınları delikmiş. Koca babaanne anlatırdı bana. Oradan şarap alırlarmış onlar. Şarapları varmış. Onlar gidiyor. Bizimkiler onlara lökün yapıyor, yapıştırıyor. Ondan sonra yağ dolduruyor.
Hakikaten ben damdan çıkardım işte Mustafa'nın avluda.
Betmez dolduruyor.
Zaman ilerledikçe turizm çevrede patladı. Alaçatı, Çeşme, Ildır kalabalıklaştı. Germiyansa sessiz kaldı. Ta ki bir gün biri o sessizliği renklendirmeye karar verene kadar.
Bir kadın çıktı ortaya. Elinde sadece fırçası vardı ama aslında çok daha fazlası. Bir vizyon, bir cesaret, bir neden olmasın duygusu. Ve o andan sonra Germiyan artık sadece zeytinle, buğdayla değil, insan hikayeleriyle de anılmaya başlandı. Yavaş yaşam felsefesiyle, doğaya ve üretime dayalı düzeniyle İzmir'in en özgün köylerinden biri haline geldi. Eskiden tabelada sadece bir isimdi. Şimdi ise dünyanın dört bir yanında konuşulan bir yer. Ama bu değişim sadece sanatla değil, bir inançla, bir kadının kalbiyle başladı. Germiyan artık eski sessizliğinde değil. Renkler duvarlarda, insanlar sokaklarda. Ama bazıları hala şu soruyu soruyor. Acaba Germiyan o eski sakinliğiyle mi kalmalıydı? Köyleri dolaştığımda çok büyük bir yanlışa şahit oldum. Şehirden köye göç eden insanlar köy hayatına adapte olmak yerine köyü şehirleştirmeye çalışıyorlar. Bu çok büyük bir hata. Çünkü biz zaten şehrin gürültüsünden kaçarak köye geliyoruz. Yakında bizim de şehirleştirdiğimiz köyler işte o kaosun merkezi haline gelecek. Lütfen köye göç ettiğimizde köyü şehirleştirmek yerine köy hayatına adapte olalım. Siz ne düşünüyorsunuz? Arkadaşlar biliyorsunuz yaz aylarında Türkiye'nin farklı bölgelerinde birçok yangın çıkmıştı. İzmir'in Çeşme tarafında birçok ormanlık alanda ciddi derecede yangınlar çıktı ve çok büyük bölgeler, ormanlık alanlar, yeşil alanlarımız yandı. Germiyan köyü de bu yangından etkilenen mevkilerden birisi. Germiyan köyünün dağları, ormanları. Ve şu anda yanan bir bölgeye geldik. Onu göstermek için sağ olsun Nuran abla getirdi buraya ki görün. Hem de nelerimizi kaybettiğimizin farkına varın, hissedin diye. Ben de bunu size göstermek istedim. Şu an bakın arkadaşlar, dağlarımız bu halde. Sevgili dostlarım, kanalıma abone olduğunuz için ayrıca çok teşekkür ederim. Lütfen bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde sizlere Nuran Erden'in hikayesini anlatacağım. Nasıl başladı, neden boyadı ve bu yolculuk onu nereye taşıdı?